Bir zar ve bir madeni para birlikte düz bir zemine atıldığında zarın 1 ve paranın tura gelme olasılığı nedir? Zarın 1 gelme olasılığı 1 bölü 6 ve paranın tura gelme olasılığı 1 bölü 2 çarparsak cevabımız A şıkkı 1 bölü 12 diye bulunabilir. Düzgün bir zar ve bir madeni para birlikte düz bir zemine atıldığında zarın asal sayı ve paranın yazı gelme olasılığı nedir? Asal sayılar 2, 3 ve 5'tir bir zar üzerindeki. 3 bölü 6'dır o zaman asal sayı gelmesi. Ve paranın yazı gelmesi ise 1 bölü 2'dir. 3 ile 6 sadeleşir 1 bölü 2 çarpılırsa da cevabımız C şıkkı 1 bölü 4 diye bulunabilir. İki madeni para düz bir zemine atıldığında en az birinin yazı gelme olasılığı kaçtır? Bakın ya yazı tura gelecek ya da yazı yazı. İstenmeyen durumu bulmamız daha kolaydır çoğunlukla. Bakın tura turayı istemiyoruz, ikisinde tura olmasını. O zaman 1 eksi tura ve tura gelmesini istemiyoruz. Yani cevabımız 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. 1 eksi 1 bölü 4. Payda eşitlerseniz 4 eksi 1'den cevabımız D şıkkı 3 bölü 4 diye bulunabilir. Sarı torbada 5 sarı, 4 mavi ve mavi torbada 4 sarı, 5 mavi top vardır. Aynı anda farklı torbalardan birer top çekiliyor. Buna göre çekilen topların ikisinin de çekildiği torba ile aynı renk olma olasılığı kaçtır? Yani sarı torbadan sarı ve mavi torbadan mavi çekmeliyiz. Bakın sarı torbadan sarı çekme ihtimalimiz 5 bölü 9 ve diğer torbadan mavi çekme ihtimalimiz mavi torbadan o da 5 bölü 9. Bunları çarparsak cevabımız 25 bölü 81 olur ki E şıkkı doğru cevaptır. Bir olasılık sorusunu ABC kişilerinin çözebilme olasılıkları 1 bölü 8, 1 bölü 3 ve 1 bölü 2'dir. Bu soruyu çözmek için ABC kişileri ayrı ayrı uğraşıyorlar. Buna göre sorunun çözülme olasılığı kaçtır? Bakın şimdi ya A çözer, B çözemez, C çözemez veya A çözer, B çözer, C çözemez, oldukça farklı durumlar var. Ama biz şöyle yaparsak çok daha kolay olur. Yani istenmeyen durum bulmamız lazım. İstenmeyen durum bu sorunun çözülmemesi. Yani istenmeyen durum A da çözemesin, B de çözemesin, C de çözemesin. A çözemez ve B çözemez ve C çözemez. Ama biz bunu ne yapacağız? Çözülmesini istediğimiz için tam tersini alacağız. Yani birden çıkartacağız. A kişisinin çözememe ihtimali 1'e tamamlıyorum 7 bölü 8. Diğeri 2 bölü 3 ve diğeri ise 1 bölü 2 olacaktır 1'e tamamladığımızda. İkiler sadeleşir. Başka sadeleşecek bir şey göremiyorum. 1 eksi 7 bölü 24 olacaktır. Payda eşitlersek 24 eksi 7 17 olur. Doğru cevabımız 17 bölü 24.
Bir kolide bulunan 10 yumurtanın 4 tanesi kırık, diğerleri sağlamdır. Bu koliden rastgele seçilen 2 yumurtadan sadece birinin sağlam olma olasılığı kaçtır? O zaman ne yapacağız? Normalde tüm seçimlerimiz 10'un ikilisi ama istenen durum bir tane kırık, bir tane sağlam almamız. 4'ün birlisi ve 6'nın birlisi. Üst taraf 4 çarpı 6'dan 24. Paydamız ise 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1 olacak. 10 ile 2 sadeleşir 5. 24 ile 9 sadeleştirelim. Burası 8, burası 3 olacak. Cevabımız 8 bölü 15 diye bulunabilir. A şıkkı cevabımız olur. Bir torbada 4 sarı, 2 kırmızı, 6 mavi bilye vardır. Bu torbadan ard arda çekilen 3 bilyeden birincinin mavi, ikincinin kırmızı, üçüncünün sarı olma olasılığı kaçtır? Bakın şimdi sırasıyla alalım. Mavi olma olasılığı 6 bölü toplamları 12 çarpı ikincinin kırmızı olmasını istiyoruz. 2 bölü bir tane eksildiği için paydamız 11. Sonuncu da sarı olacak. Şimdi o da 4 bölü 10 olması gerekir. Sadeleştirmenizi yapalım. 12 ile 6 sadeleşsin. Burada 2 kalsın. 2'ler gitsin. Başka 4 ile 10 sadeleşsin. Burada 2, burası da 5 olacak. Üst taraf 2 iken paydamız 55 olması gerekir. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Düzgün bir para 4 defa atıldığında en az bir defa yazı gelme olasılığı kaçtır? Bakın yazı, diğerleri tura gelebilir. İkisi yazı, ikisi tura gelebilir. Üçü de yazı olur, biri tura gelir. Dördü de yazı gelebilir. Ancak bunları tek tek hesaplamak oldukça zahmetli olacak. Onun yerine biz istenmeyen durumu, yani dördünün de tura olması durumunu bulup birden çıkarmalıyız. 1 eksi, bakın her birinin ihtimali 1 bölü 2 olduğu için 1 bölü 2'nin 4. kuvveti, yani 1 bölü 16 olacaktır. Hepsinin tura gelmesi. Payda eşitleyin 16 eksi 1'den doğru cevabımız D şıkkı 15 bölü 16 olacaktır. Bir madeni para arka arkaya 3 kez atılıyor. En az ikisinin yazı gelme olasılığı kaçtır? Bakın en az ikisi dediğine göre yazı yazı tura ya da üçü de yazı gelecektir. Şimdi burası ise bakın tekrarlı permütasyondan 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel dizilişleri 3 türlü olur. Burası ise bir türlü olur. Bizden en az ikisinin yazı gelmesi isteniyor. Şimdi buradan 3 çarpı 1 bölü 2 1 bölü 2 1 bölü 8 olur. 3 bölü 8 veya şurası da 1 bölü 8 olacaktır. Düzenlersek, toplarsak 3 artı 1'den 4 bölü 8 olur. Yani cevabımız B şıkkı 1 bölü 2 olacaktır.
İki zar ve bir madeni para birlikte atılıyor. Zarlarda üst üste gelen sayıların toplamının çift sayı ve paranın tura gelme olasılığı kaçtır? Zarların çift sayı gelmesi için ikisi de ya tek tek gelecek ya da çift çift gelmesi gerekir. Tek sayılar kümesi 3 elemanlı. Yani bir kartezyen çarpım gibi düşünün. 3 çarpı 3'ten 9 farklı durum var. Bu tarafta da 9 farklı durum var. 9 artı 9 18 durum. Toplam 2 zar atıldığına göre 36 durum olacak. 18 bölü 36. Paranın tura gelmesi ise 1 bölü 2 olacaktır. Burası da sadeleşirse 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin çarpımı ise A şıkkındaki gibi 1 bölü 4 olacaktır. Bir torbada 4 beyaz 6 kırmızı bilye vardır. Bu torbadan rastgele çekilen 3 bilyeden birinin beyaz, diğer ikisinin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Bakın şimdi beyaz, kırmızı, kırmızı şeklinde olacak. Burada birinin beyaz, diğerlerinin kırmızı olmasını istiyoruz. Birincinin beyaz olduğunu düşünelim. Beyaz olma ihtimali 4 bölü 6 ve ikincinin kırmızı olma ihtimali 6 bölü, pardon burayı yanlış yazdım. Şöyle olacak. 4 bölü 10 ve ikincinin kırmızı olma ihtimali 6 bölü 9. Üçüncünün de kırmızı olma ihtimali 5 bölü 8 olmalı. Yalnız bunların yerleri değişebilir. Tekrarlı permütasyondan 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel de çarpmamız gerekir. Şimdi bakın sadeleştirelim. 4 ile 8 sadeleşsin 2. Şurası sadeleşsin zaten 3 olacak. 9 ile 3'ü sadeleştirelim. Şurada 3 kalsın. 6 ile 3'ü sadeleştirelim. 2. 2'ler de gitsin. Şu da sadeleşti. 5 ile 10'u sadeleştirelim. Burası 2 olsun. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 2 olacaktır. B şıkkı doğru cevap. Bir torbada eşit sayıda kırmızı ve mavi bilye vardır. Her birinden x tane olsun. Torbadan çekilen iki bilyenin ikisinde kırmızı olma olasılığı 7 bölü 29 ise ilk durumda torbadaki bilye sayısı kaçtır? Bakın birincinin kırmızı olma ihtimali x bölü 2x olacak. İkincinin kırmızı olma ihtimali ise x eksi 1 bölü 2x eksi 1 olmak zorunda. Sonuç ise 7 bölü 29. Tabii ki bunları çarpıyoruz. Bakın şu x'ler sadeleşiyor. Buradaki çift sayı olmadığına göre 2'nin şununla sadeleşmiş olması lazım. Burası 7 kalıyorsa başka türlü sadeleşmeyeceğini düşünüyoruz. 2 kalıyorsa şurası 14 olmalı. Dolayısıyla x 15 olacak. X'e 15 dersek 2 çarpı 15 30. 30 eksi 1'den 29'u buluyoruz. Yani buradaki x'in 15 olması bu durumları sağlıyor. Dolayısıyla x 15 ise 15 kırmızı 15 mavi var. Toplamda ise 30 tane bilye olacaktır.